Evet arkadaşlar, şimdi Şimşek McQueen'in sizden birkaç isteği var. Öncelikle videomuzu açtığınızda kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum kısmında ilk olmak için buradaki çana tıklamayı unutmayın.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız bakalım? Arkadaşlar bugün Asphalt 8 oyunumuza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hatırlıyorsunuzdur umarım, çok güzel yarışlara devam ediyorduk. Bugün arkadaşlar artık yeni bir araba almamızın zamanı geldi. Bugün C sınıfından bir arabaya ihtiyacımız var yarışlara. Yani 4. sezona devam edebilmemiz için ben biraz araştırdım. C sınıfında en iyi giden ve paraya uygun, parası da uygun olan arkadaşlar Lotus'muş. Şimdi Lotus'u bulacağız. Bir tane Lotus satın alacağız. Çok güzel bir araba arkadaşlar. Öncelikle onu söyleyeyim. Nerede bu Lotus? Hani keşke bunları alabilsek ama Lotus iyiymiş. Yani ben araştırdım. Zaten oyunu iyi bilenler de zaten Lotus evet iyi abi diyecekler eminim ama şimdi Lotus'u bulamıyorum ben arkadaşlar. <laughs> Lotus nerede? Şu an bakıyorum. Ne arabalar var ya. Yalnız biz niye böyle oldu ya? Bir saniye arkadaşlar, şeyden bakalım biz. Direkt 4. sezona geliyorum. Bakın 4. sezonda oynamak istediğimizde arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın çok kötü. Yarışamayız. Şuradan bakacağım. Buradan bulmuştum. Evet. Neredesin Lotus? Buradaydı. Evet. Bakın Lotus arkadaşlar ve gördünüz mü? Yeşil oldu önerilen kısmı. Yani bununla yarış yapabileceğiz. Hiçbir problem yok. Alıyorum. 3, 2, 1. Yeni araba gelsin bakalım. Uf, şuna bakın. Çok güzel duruyor. Yeni arabamız Lotus oldu arkadaşlar. Çok güzel bir yarış arabasını aldık. Şimdi ilk olarak hangi rengiyle oynayalım? Oo, mavi fena oldu. Hadi devam edelim. Yalnız çok dehşet bir az paramız kaldı. Oynayalım arkadaşlar. 12 tane nitro yapacağız. Öbürünü okuyamadım, kaçtı. Devam edelim. Bakalım Lotus marka. Uf, çok güzel ya. Yeni arabamızı da aldık sonunda. Oo, çok güzel çıktım. Şu an 12 tane kusursuz nitro yapabilir ama oradan girecektim. Kaçırdım o yolu. O yol bayağı bir kısaydı çünkü hatırlıyorum arkadaşlar. Bayağı bir zarar yaptım şu an buradan giderek ama bakalım şu an full turbonun sayesinde belki kurtarabilirim diyeceğim. Şunları da alacağım. Bakın önüme çıktılar. Aslında onlardan daha da iyiydik ama yanlış yola girdiğimiz yüzünden şu an bayağı bir hızlı gidiyor bu araba. 305 kilometre. Şimdi şunları patlatacağım zaten. Bir gitti. Gel gel gel, kaçma. Sen de gittin. Hiç kaçma dostum, seni de patlatacağım. Aha, biz hızlı gittik, yetişemedi bile bize. Şu an var ya, full turbonun sayesinde acayip hızlı gittik. Aha, geldi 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 geldi. Bu ne? Lexus mu bu acaba? Şu an okuyamadım. Lexus gibi geldi bana ama tam emin olamadım. Şunu patlatmaya çalışalım arkadaşlar. İşte budur ya. Ben bu arabaya bayıldım şu an. Lotus. Muhteşem gidiyor.
Dediğim gibi araştırmıştım arkadaşlar bunu, C sınıfı içerisinde bunu alın. Bu bayağı iyi demişler. Yani parasına göre iyi. Tabii ki daha çok araba var. Ne yapıyor bu araba ya? Tamam, o da kendisi de bayağı bir yavaşladı. Bizi de yavaşlattı ama bakın dönüşleri falan çok güzel arkadaşlar. Bayağı bir güzel dönüyor. 44 binde parası da uygundu. Ben bayağı bir uğraştım para biriktirmek için. Oyunda para gerçekten çok zor birikiyor arkadaşlar ya. Vallahi zor birikiyor. Bakalım şu an çok iyi gidiyoruz. Öncelikle onu söyleyeyim. Bayağı bayağı iyi gidiyoruz hatta. Birinci olacağız gibi gözüküyor. Bakalım bugün kaç yarışta birinci olacağız. Umarım iyi yarışlar çıkarırız arkadaşlar. Şu an 6 nitro bastık daha ya. 12 tane basamayacağız gibi geliyor ama bakalım deneyeceğim. Tabii. Ya bir de şöyle olmasa. Evet, kaç etti? 7 tane kusursuz nitro basabildim. Kaldı 5 tane. Basarsam en azından full yıldız alalım diye uğraşıyorum arkadaşlar. Bir daha basacağım. Etti 8 ama yetişmeyecek ya. Aynen. <laughs> Bakın yetişmedi. Evet, şimdi yarış sona erdi. Yeni arabamızda ilk yarışta birinci olduk arkadaşlar. Çok güzel, bakın. Full yıldız. Ama full mü verdi? Ama nitro eksik yaptık. Oo, 3000 para verdi. Çok güzel. Artık acaba seviyemiz... Anam yanlış bastım. Seviyemiz arttığı için, muhtemelen sezon arttığı için artık paraları da çok veriyor. Ama yok, bakın o kusursuz nitro eksik kalmış. Onu tamamlarız sonra. Şimdi yeni yarış zamanı. Tokyo Klasik oynayacağız. Oh be, yeşil gözük diye öyle hoşuma gidiyor ki. O Audi'den <laughs> biliyorsunuz sürekli Audi'de hep kırmızı görüyorduk. Çok canımız sıkılıyordu ama artık içimiz rahat olsun. 4 saniye uçuş yapmamız lazım. 2 de mükemmel sürüş yapacağız. Bir de birinci olursak full yıldız alacağız. Artık çok para kazanmam hoşuma gitti. Çünkü 500 500 500 para birikmiyordu arkadaşlar. Şimdi böyle 3000 3000 verecekse bu iş çok güzel. Şimdi şunları patlatamıyorum. <laughs> Of, kaçtılar elimden. Elimden kaçtınız ama birazdan sizi yakalayacağım. Gelin bakalım. Huu. Şu an drift yapıyorum arkadaşlar turbo için. Birazdan havada patlatacağım ama onlar gelmedi havadan. Hepsi patladı. Otobüse çarptılar hepsi. Şu an bayağı bir fark açtım. Bakalım neler olacak. Kaydırması falan çok güzel bu arabanın ya. Gerçekten çok güzel arkadaşlar. Bir turmuş. Oh, bir turları severim. <laughs> Biliyorsunuz iki turları sevmiyorum arkadaşlar. Çok güzel gidiyoruz.
Şu an sanırım bizi kolay kolay geçemeyecekler gibi duruyor. 4 saniye uçamadık yalnız. 2.78 uçmuşuz. Bir yerden 4 saniye uçarsak full yıldız alacağız gibi bu yarışta. Umarım yine 3000 dolar verir. 3000 para mı neyse artık işte lira mıdır? Verirse diğer arabaları da çabuk alabiliriz arkadaşlar. Güzel olacak bence böyle. Yalnız şu an yetişmeye başladılar. Birazdan Allah <laughs> otobüsün yanından kıl payı geçtik. Biraz hızlanayım, turbomu basayım arkadaşlar. Evet, en gıcık yere geldim. Burada arabayı kullanmak gerçekten çok sinir bozucu. Bir anda şöyle yukarı çıkıyor. Kontrolünüz bazen zorlaşabiliyor. Ama bakın yukarı çıkmaya çalışıyor. <laughs> Hemen kurtardım. Burada 4 saniye uçabilir miyiz? Ha, bu bura değilmiş. Bir yer uçma yeri vardı burada bir yerde. O daha geride kaldı sanırım. Şimdi yine soldaki bölgeden gideceğim arkadaşlar. Soldaki bölgenin yeri diyorum ya. Şeyi çünkü iyi burası. Buraya daha kısa yol. Buradan yetişemezler kolay kolay. Bir tanesi arkamızda ama sanmıyorum o gelemez. Hem burada uçuş bölgeleri de var arkadaşlar şey için. Şimdi şuradan belki uçabiliriz. 4 saniyelik bir uçuş. Haydi. Oo, çok iyi. 5 saniye, 6 saniye. Çok iyi uçtuk. Yuh, 8 saniyelik bir uçuş süresi yaptık. Ve artık yarışı birinci bitirirsek arkadaşlar zaten full yıldızı almış olacağız. Yani bu saatten sonra biz burada kaza bile, enkaz bile yapsak hayatta geçemezler. Şu an artık show zamanı, Lotus'la drift zamanı. <laughs> Çok güzel ya. Ben bu arabaya bayıldım arkadaşlar. Lotus'a bayıldım. Şuna bakın ya. Adamlara fark açtık. En yakınımıza 7-6 saniye fark var. Muhteşem. Ford Focus'la geçmişiz. Yine kaç para verecek merak ettim. Evet, şimdi tekrardan yarışımızı bitirdik Lotus'la olan. Şimdi tekrardan arkadaşlar yeni bir yarışa gideceğiz. Şuna bakın ya. Neredeyse 2 full yıldız, 2 4 yıldız, 4 yıldız. Bayağı bir iyi gidiyoruz. Bakın gerçekten bayağı bir iyi gidiyoruz. Şimdi kapı drift yapacağız. 5400 metre istiyor. Oo, bu ne? Kapı driftinde kırmızı yaptı burayı. Ama ben yenebileceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz kapı driftini daha önce de oynadık. Audi RS 4'ümüz oynadık ama kırmızı olmasına rağmen full yıldız almıştık. Yine deneyeceğim. Bakalım kapı driftinde neler olacak? Hiç enkaz yapmadan 5400 drift metresi artı diğerlerini yapacağız. Şu an bayağı bir iyi gidiyoruz yalnız arkadaşlar. Bakalım 11.000 puan. Hemen turboya asılmamız lazım. Diğer bölgeye yetişebilmek için arkadaşlar. Yoksa 2 dakika 40 saniyemiz var. 2 dakika 40 saniye bence bu full yıldızı almamız için yeterli. Ben alacağımıza inanıyorum arkadaşlar. Bakalım. Siz de inanıyorsanız bu 3 yıldız bugün bizim olmalı. Nerede bu ya? Kapı drift bölgesi yok. Oho, çok uzakmış aralığı ya. Hadi bakalım. Şimdi Oo, biraz olmadı ya. Niye yapamadım? Gerçekten orada bir garip oldum. Bir an tuşa basamadım. Bayağı bir kötü oldu ya. Vallahi kötü oldu arkadaşlar. Şimdi hepsini geçtik be. Hepsini geçtik. Yalnız niye bu çok az para birikiyor? Bugün daha 4900 oldu. Daha çok var yalnız ama Lotus'a ben bayıldım. Ben Lotus'a çok iyi işler yapacağımıza inanıyorum arkadaşlar. Lotus çok sağlam bir araba çıktı. Oo, dönüşe gelin, dönüşe gelin, dönüşe gelin. Şimdi oo, dönüşe bakın. Aha, iki tanesini kaçırdık ya. Olamaz ya. Ya var ya arkadaşlar, bu neydi ya böyle? Aman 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 aman, tamam, kurtardık bu sefer, hepsini aldık arkadaşlar. Yalnız biraz sıkıntılı durum var gibi geliyor bana ama bakalım, biraz süremiz yeterli olmayacak gibi durdu bana ya. 1 dakika 23 ve daha 11.000 bile yapamadık. Oo, çok kötü bu iş. Ama belki son saniye kadar biz şansımızı zorlayacağız arkadaşlar. Şimdi. <laughs> Of, 10.000 yaptık. Haydi bakalım, yetişeceğiz. Daha 1 dakika var. Merak etmeyin, ben bunu alacağım arkadaşlar. Şu an kapı drifti 11.000 puana ulaşmış bulunuyoruz arkadaşlar. Artık hedef 12.000. Sanırım şurada yapacağım onu. İzleyin arkadaşlar, geliyor. Kapı drifti. Oo, olamaz ya. Kaçırdım, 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 kaçırdım. Şu an çok canım sıkıldı. Orada nasıl kaçırdım ben? Ama burayı yapmadık daha. Ha, tamam. Tamam, sıkıntı yok arkadaşlar. 12.000 puan ulaştık. Şu an tekrardan devam ediyoruz. 13.000'e de geçtik. Şu an sanırım şey oldu arkadaşlar artık. Bir de şu 5400'ü tamamlayalım sağ taraftaki ama ona da bayağı var. Ona yetişemeyeceğiz sanırım. Şu an 4 yıldız alacağız muhtemelen arkadaşlar. Şu 5400'ü tamamlayamadık ama neyse artık o eksik kalsın. Bakın sağ tarafı görüyorsunuz. Onu tamamlayabilseydik full yıldız verecekti ama yine yaptım arkadaşlar. Dediğimi yaptım. Hepsini tamamladık. Keşke şu sağ taraftaki de olsaydı. Ama müthişti ya. Kapı drifti <laughs> gitti, kendiliğinden duvara vurdu. 14.700, bakın 13.000 bile yeterliydi bizim için. Son anda çok iyi oynadık. Kaç para? 3000 para geldi. Bayağı iyi ya. Gerçekten bayağı iyi. Evet bakın o şeyi yapamadık çünkü arkadaşlar orada. Onu başaramadık. O yüzden olmadı. Şimdi sıradaki ne gelsin? Azure sahili gelsin mi? Salgın diyor. Pek sevmedim bu salgını ama durun bakalım şuradaki görevimiz neydi? 475 drift yapacağız. Hadi oynayalım arkadaşlar. Pek yine önerilen kısmı kırmızı olmuş yalnız. Biraz belki zorlayabilir bizi. Aracımızın yükseltmesini de yaparız arkadaşlar. Paramız çok geliyor artık. Bakalım göreceğiz.
Şimdi enfeksiyona 9 saniye diyor. Patlatacağım şunların hepsini. Rahatlıkla gideceğim ben. Şunu da patlatıyorum. Sizi de patlatıyorum. Yuh, bu ne? İlk kez bütün arabaları patlattım. <laughs> Bu neydi böyle? Hepsini patlattık şaka maka. Muhteşemdi ya. Böyle bir şey görmedim. Bu arabaya ben bayıldım arkadaşlar. Gerçekten Lotus muhteşem bir şey çıktı. Şu an bir tanesi salgın şekilde gidiyor. Oo, salgın olmadık. Kapılmadık salgına. Ama muhtemelen biri bize yapışacak birazdan. Şu öndekine bakın. Öndekine yetişeceğiz neredeyse. Adam full turbolu gittiği halde yetişmek üzereyiz ona rağmen. Arkadan geliyor, bize vuracak birazdan bence. Biz de full turbo asılacağız birazdan. Öyle geliyor bana. Bakalım. Ama yetişebilecek mi bilmiyorum arkadaşlar tabii ki. Şu an bir önümüzde bir kişi var. Arkada fena geliyor. Birisi geliyor, hissediyorum. Dokunacak bize. <laughs> Hissediyorum. Aha gitti. O çarptı, bir yere çarptı arkadaşlar. Bir yere çarptı. Şu öndekine nasıl yetişeceğiz ya? Onun şeyi yok arkadaşlar. Siz söyleyin ismini. O bayağı bir hızlı gidiyor. Oo, kötü döndük ama kurtardık. Sıkıntı yok. Öndekine yetişmek epey zor olacak. Uf, nasıl döndü o adam öyle? <laughs> Acayip döndü yalnız. Ama öndeki patlayabilir arkadaşlar. Biliyorsunuz bonus süre kazanması lazım. O öyle gidiyor ön tarafta. Bu arada bir tane de yıldız için görev yaptık. Sağda yeşil oldu, gördünüz. Şu an vallahi ben anlamadım ama bakalım ne olacak. Öndeki enfeksiyondan kurtulmuş o. O zaman sıkıntı. Şu an kimsenin enfeksiyon yok. Salgınlık yok. Nasıl olacak? Ben bu salgını pek anlayamadım ya. Biraz anladım gibi ama sonra bakıyorum saçma sapan bir şey oluyor. Demek ki anlamamışım diyorum. Bir tuhaflık var ama dediğim gibi çözemedim arkadaşlar. Neyse biz işimize bakalım. Geçmeye çalışalım da gerçekten kırmızı yazıyordu. Önerilen kısmı gerçekten de zormuş. Şu an zorlandığımızı anlıyorsunuzdur arkadaşlar. Yetişmekte zorluk çekiyorum. Gerçekten şu an yetişemiyorum. Evet, bayağı bir iyi gidiyor bu arabalar ya. Ne yapacağız? Nasıl yetişeceğiz bunlara? Ben bu sefer sağdan gideceğim. Aynen bu yoldan gideceğim. Bu yol çünkü bayağı bir kestirme yol. Ama öndekilere yetişmek şu an bayağı bir zor arkadaşlar. Arabamızın gücü maalesef ona yeterli değil gibi gözüküyor. Nasıl etsek, nasıl etsek, nasıl yetişsek ki bunlara? Vallahi kaptırdı gitti. Aha bir tane daha geçti. Oho! Ne oldu ya? Ne güzel iyi gidiyoruz dedik. Hadi sen git bakalım. <laughs> Geçtiğine pişman olmuştur herhalde. Şunu, şu bak şu turuncuyu patlatmam lazım. Yetişemedim ya, yetişemedim ya.
Arkadan bir tane salgın geliyor arkadaşlar. Bakın şu an bana yetişmek üzere. O bana vuracak gibi geliyor ama bir türlü yetişemedi. <laughs> Evet. Yeşiller salgın olanlar biliyorsunuz zaten. Şu an önde büyük bir kapışma var. Aha. Oo, enfeksiyon kaptım ve full turbo gidiyorum artık bonus süre. Öndekilere ben vurmam lazım bonus için. Sen gittin. 10 saniye aldım. Şu an var ya acayip gidiyor. Şu öndekine vurmam lazım. Ben kapmam lazım bonusu. Evet, bonus süre daha kazandım arkadaşlar. 20 saniye aldım kafadan. 30 saniye içinde parkuru bitirebilir miyim? Ne dersiniz? Bitirirsem sanırım bu şekilde birinci olabiliyorum ama patlarsak yolun yarısında o çok kötü olacak, onu söyleyeyim. Bonus almam lazım. Sürekli bonus kazanmam lazım. Şu an hadi be, kaçırdım şeyi ya. 17 mi? Bitiremem. Bitiremem. Şunları toplayacağım. Hadi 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 hadi. Uuu, 4 saniye falan verdi sanırım. 12 saniye mi? Çok az. Çok az. Şunları alacağım. 9. Ne olur. Ne olur. Ne olur patlama. Evet. 9. Ne olur patlama. Ne olacak acaba? Patlayınca kesin beni çok hızlı geçecekler var ya. Evet, yine bonus aldım. Patlıyoruz. Aynen. Onlar şu an beni işte ya en sevmediğim. Tamam. Şu an ah, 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 ah. Üçüncü olduk. Yine bence iyi arkadaşlar. Gerçekten yine iyi. Bakın orada enkaz olmamıza rağmen yine de iyi yardırdık. Zaten önerilen kısmı kırmızıydı. Yani geçemezsiniz demişti bize. Ama biz yine de oynadık. Yine de üçüncü olduk. Biraz yıldızımız ama az ama sıkıntı yok arkadaşlar. Şimdi oho, bölüm çok. Özellikle şu ikisi var. Bu ikisini de oynayacağız arkadaşlar. Daha sonra bölüm yok zaten. Şimdi o zaman şunu oynayalım arkadaşlar. Saf dışı oynayacağız. Enkazsız saf dışı 15. Tek sıçraşta düz viril 2 tane istiyor. Of ya, yine kırmızı diyor arkadaşlar ya. Boyayı değiştireceğim bu sefer. Kırmızıyla pardon. Nerede başka renkler? Tamam, siyahla oynayalım. Hatta bir de modifiyeden pro paketimiz var mı? Tamam. Pro paketle biraz güçlendirme yapacağım. Ama nereyi yapsak? Süspansiyonu yapıyorum arkadaşlar. Daha sonra aktarma organlarını diyeceğim ama kutumuz kalmamış. O yüzden normal modifiye bir gelelim. Aha burası. Hepsini bir tur arttıracağım arkadaşlar. Çünkü artık arttırmamız gerekiyor arkadaşlar. İvmeyi de arttıracağım. Kaldı 3000. Bir de hakimiyeti arttıracağım. Güzel. Birazcık yükseltebildik. Bu azalacak sonra arkadaşlar. Şimdi bu yarışı deneyeceğiz. Saf dışı oynayacağız. Diğer yarışlardan daha fazla aracı saf dışı bırak diyor arkadaşlar. Bakalım 15 tane başarabilecek miyiz? Bir de 2 tane de düz viril yapacağız. Düz viril yapmayı da öğrendim arkadaşlar. Bakın şimdi yapacağız. Umarım.
Şimdi şu bir. Aynen doğru. Enkazsız diyor ama ha önde gidiyor diğerleri, doğru. Şimdi rakip 0, ben 1 diyor, görüyorsunuz. Bakalım başarabilecek miyiz? Ben başarabileceğimize eminim. Tüh, düz viril yapacaktım ama düz viril için şu an çok şeyiz. Şunları patlatmak istiyorum. O yüzden düz virile uğraşamayacağım. 2. Şu an rakip 0. Evet şu an yapmaya düz viril yapacaktım. Duvara çarptı araba. Orada bir garip bir şey oldu, anlamadım. 3. Rakip 1 şu an. Bu ne? Uf, çok keskin bir virajdı burası. Acayip keskindi. Anam, biz de enkaz olduk. Arabaya çarptık, biz de enkaz olduk. Ben 4'üm. Rakip 2 arkadaşlar. Çok yetişiyor adam. Bu virajlar çok tehlikeliymiş. Bu ne böyle? Şimdi viril yapacağım arkadaşlar. Ya viril bile yapamıyoruz adama çarpmaktan. Gerçekten virili yapamayacağız gibi geliyor şu an arkadaşlar. O Lotus, bir tane patlattık Lotus. Şunları da patlatırız şimdi. Kaçma. Kaçma. Oo, işte böyle vuracağım sana. <laughs> Önümüze takıldı. Yalnız 8'e 4 oldu şu an arkadaşlar. Adam yetişiyor ama yeneriz herhalde, ne dersiniz? Şunları da bir patlatayım. Şimdi önde kaçıyorsunuz ama ben sizi yakalayacağım. Hiç merak etme. 10 oldu pardon, 9 diyecektim, 10 olmuş meğerse. Şu an yani yaparız ya. Ah ah, çok yavaş gidiyoruz şu an. Ya kaç önümden ya. Patlatacağım sonra ağlıyorsunuz. Allah'ım. Oo, 10'a 8 diyor. Yetişti bu bize. Olamaz. Şu an benim patlatmam lazım. Şu an patlatmam lazım. Ya adam yetişti. Böyle bir şey yok. 12-9. Bu kadar iyi oynayabiliyor mu bu rakip şu an? Yalnız şu an bizi geçecek, ben size söyleyeyim arkadaşlar. Vallahi bizi geçecek gibi geliyor. 13 yaptık. Şu an. Hadi bir de düz viril. İşte bu. Ters düştük. 14'e 9 oldu arkadaşlar. Bir de şunu patlatacağım. Oo yuh. O kadar hızlı vurdum ki ben bile patladım. <laughs> Vallahi o kadar hızlı. Bir de düz viril. Bir daha düz viril. Aa, yapamadım düz virili. Olmadı. Ama bir dahaki yere bulursam orada yapacağım şu an. Aha. Rakibi patlattım. Vallahi rakibi patlattım arkadaşlar. Ne oluyor? Garip bir şey oldu. <laughs> Anlamadım ama sıkıntı yok. 16'ya 10. Muhtemelen kazanacağız yarışı. Şu an bu hızda bunu patlatamayız. Anam ters gittik, ters gittik. Dön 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 dön. 22 saniye kaldı. 16-11 diye ama biraz patlatalım. Bu yaklaşmasın bize, risk oluşturuyor şu an. Şimdi şunu da patlatalım. 18. Tamam, artık yenemez arkadaşlar. Şurada bir düz viril yapacağım. Burada bir yerde uçma yeri vardı ya. Hadi ya.
Aa, 25 tane mi diyordu acaba? 15 mi 25 miydi? Ha, düz viril. Hadi. Hadi. <laughs> Düz viril yaptım. Acaba kabul etti mi? Acaba kabul etti mi? Enkaz diyor ama muhtemelen kabul etmedi o son düz virili. Bakacağım şimdi. Mükemmel drift. Düz virili kabul etmiş. Aynen. Kabul etmiş gibi durun bakalım. Gerçekten son anda düz viril. Aa yok. Aynen virili kabul etmiş ama enkazsız 15 tane diyor. Biz zaten bayağı bir bıraktık saf dışı. Ama enkazsız dediği için sanırım orada bir ufak bir ayrım var. Şimdi Barcelona Klasik'teyiz arkadaşlar. Toplam uçuş süresi 4 saniye uçacağız ve 4'te takla atmamızı istiyor. Oo, bu arabayla yapacağız. B serisi istiyor. Modifiyede Pro paketlerde var mı paramız için? O zaman kartımız yok ki. Nereye basıyorsun hemen? Şu an 3000'lik hiçbir şey yapamıyoruz. O yüzden böyle oynamayı deneyeceğiz arkadaşlar. Başarabilir miyiz? Bilmiyorum açıkçası. Rakipler muhtemelen bayağı bir hızlı olacak gibi gözüküyor. Bizim bir B sınıfı da almamız lazım. Para biriktirmem lazım arkadaşlar. Bakalım. Göreceğiz. Hadi bakalım şöyle güzel bir çıkış. Şunları hemen patlatıp öne geçmem lazım arkadaşlar. Seni de patlattım. Seni de patlattım. Lamborghini. Evet, bizim aynı arabadan. Aa, çok hızlı gidiyor şu an. <laughs> Oo, o kadar hızlı gidiyor ki ben de çarpacaktım. Çarptım bile hatta da. Şu an bayağı bir avantaj elimizde. Ama ben bunlar sonradan geçeceğine eminim. Bunlar bırakmazlar bize bu yarışı. Ama biz yine en az bir ikinci falan oluruz gibi geliyor arkadaşlar. Ya da ne bileyim üçüncü olabilir miyiz? Aha, bir enkaz oldu arkamızda. Şu an iki tur olmasa iyiydi. Bir tur olsaydı belki kaptırır gider. Şansa <laughs> birinci olabilirdik. Ha, oho, adam geçiyor bile arkadaşlar şu an. Bakın şu an bizi geçiyor. Hatta ben ona vuramadım bile. Düz viril yaptı. Hem de kaç defa. Ama onu ben patlatacağım, emin olun arkadaşlar. Hadi güle güle bakalım. Öyle beni geçmek yok. Öyle geçmek yok beni. Hadi bakalım gelin. Geleni patlatırım. Geleni patlatırım vallahi. <laughs> Evet. Şimdi uçuş. Vay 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 vay. Bu ne güzel uçuş. Şimdi uçuş. Hatta bir de şuraya uçalım. Hadi bakalım. Umarım arkadaşlar, ben inanıyorum bu yarışta birinci olmamız lazım. Öyle kırmızı önerilen gösteriyor ama biz onları affetmeyiz. Biz her türlü birinci oluruz bu oyunda. Hadi bakalım. Hadi bakalım. İlk tur bitmek üzere diye tahmin ediyorum. Şurada bitiyordu sanırım. Aynen doğru. Şeyi gördüm. Bitiş noktasını. İlk turu birinci bitirdik. Büyük başarı. Gerçekten büyük başarı şu an. Çünkü aracımız güçsüz. Rakiplere göre güçsüz.
Bakalım yine böyle bir şanslılığımız giderse herhalde birinci oluruz gibi geliyor. Vallahi Asphalt 8 bayağı eğlenceli arkadaşlar. Çok ben de sevdim. Ama işte şu araba yükseltme, sürekli araba alma. Ya bu biraz insanı geriyor. Çünkü para kasmak kolay değil oyunda. Siz de biliyorsunuz. Yani bayağı bir zor oluyor açıkçası. Ya muhtemelen oyun parası satın alacağım ben. Bu böyle olmayacak. Yani almam gerekiyor sanırım artık. Siz daha iyi bilirsiniz ama oynayanlar. Oyun parası satın alırsak herhalde şöyle güzel bir Lamborghini, Ferrari, Merrari çekeriz altımıza artık. Gelene gideni tokatlarız valla. Hoppa. Yalnız haritaya bakmıyorum da şu an haritayı görüyorsunuz değil mi? Acayip fark açmışız biz adamlara. Bakın ta nereden geliyor. Daha oradaki virajı dönmediler. Oho, bu yarışın galibi belli. Ben size söyleyeyim, bu yarışı affetmedik. Gerçekten affetmedik. Zor bir yarıştı. Gerçekten oyunun demesine göre zordu yani. Oyun bize bu arabayla geçemezsin diyordu. Biz de ona dersini verdik arkadaşlar. Vallahi verdik dersini. Büyük bir ders verdik. Böyle kaydıra kaydıra bir de şov yapayım. <laughs> Hop, çok güzel. İşte bu kadar. Bu oyun bu kadar arkadaşlar. Evet. Full diyor ama yıldızımız muhtemelen eksik verecek gibi geldi. Çünkü yapmadığımız bir şey olabilir. Bir bakalım kaç yıldız vermiş arkadaşlar. Nereye oynadık biz? Aa, ha tamam 4 vermiş. Ne yapmamışız? Takla atmadık hiç. Alsın. Sıkıntı yok. Biraz yarışlar açıldı ama bunları arkadaşlar bir dahaki videomuzda oynarız. Hepsini oynarsak bir şey kalmaz. Zaten bunları muhtemelen nasıl oynayacağız bilmiyorum. Bu arabalar yok bizde. Bunlar yok bizde. Chevrolet yok. Herhalde bundan sonra epey bir zor olacak bu oyunu bitirmek arkadaşlar. 5. sezona geleceğiz. Tabi daha eksiğimiz var. 200 tane şundan istiyor. Bayağı bir uğraşacağız gibi gözüküyor arkadaşlar. Bugünkü videomuzun burada sonuna geldik. Yeter bu kadar yarış arkadaşlar. Umarım eğlenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.